Bizim Figen'in kapkaççı fobisi yok mu? <laughs> Sanki kendi başına gelmiş gibi attı kendini dükkanın ortasında oradan oraya. Şimdi bir hafta dükkana gelemez o. Görsen. Aslında herkes seni görmek istedi. Fatih hepsini toplayıp getirecekti akşam. Ama ben dedim, doktor kalabalığa izin vermiyor dedim. Ben bile yalvar yakar zor gördüm dedim. Eh, şimdi hepsine tek tek meramı anlatmakla uğraşma diye.
Yok. İyi yapmışsın. Çok teşekkür ettiğimi söyleseydin.
Umut, yormayayım, sormayayım diyorum ama vallahi çatlayacağım meraktan. Ozan Fatih'e bile evleneceğiz demiş. Annen Ozan sanki seni ortada bırakmış gibi söylenip duruyor garibime yazık. Hı, ben biliyorum bu bakışı. Çok merak ediyorum. Acaba neyi taktın yine kafaya? Sen kesin bir şeyi gurur meselesi haline getirdin ki gittin dikildin sizinkilerin başına. Ben seni tanımıyor muyum? Azıcık mutlu olunca hemen kaşıntı tutuyor. Çocuk senden haber alabilmek için kırk takla atıyor. Ay vallahi yine şaşırdım telefonu ne söyleyeceğim diye.
Hale, bir susacak mısın?
Ozan'ı niye lanetliyoruz, niye haber vermiyoruz söyleyeceksen evet.
Çünkü Ozan hakkında tek doğru bildiğimiz şey adıymış. Onun dışında her şey yalan.
Yok artık. Umut? Nasıl? Nasıl yani? Anlat bakayım sen şunu bana.
Önce bir su verir misin?
Böyle bir adilik, böyle bir hayvanlık olur mu ya? Allah'ım, bu nasıl bir akıl? Nasıl bir zihniyet? Kendine başka oyun, başka oyuncak bulamamış mı o zengin bebesi? Keşke gidip hız yapıp da bir duvara çarpıp geberseymiş pislik. Ver bakayım sen bana şunun adresini.
Oldu. Sonra git evini bas.
Ya ne? Sana bu yaptıklarının hesabını söke söke ödeyecek Umut.
Ne yapacağız Hale? Ha? Biz de gidip onu mu bıçaklayacağız?
En azından içimizde kalanları söyleyeceğiz canım. Aa, içimizde mi kalsın yani?
Kaldı zaten Hale.
Özür dilerim Umut. Bir an kaptırdım kendimi. Ama böyle kapanacak mı yani? Bu kadar basit mi?
Baksana Hale ya. Foyası ortaya çıkınca nasıl hemen kaçtı? Bizim bildiğimiz Ozan elli kere evi dükkanı basmaz mıydı? Ha? Onun için çoktan bitmiş. Biz daha hala neyin hesabını yapıyoruz ki? Benim onun gözünde değerim neymiş ki? Sözümün değerine baksın.
Ama artık aptallık yapmayacağım.
Tamam canım, yorma kendini. Ağrın mı var? Hı? Dur hemşireyi çağırayım.
Ha, ben de sizinle konuşmaya geliyordum.
Hayırdır? Kontrol saati değil.
Pek hayır değil Zeliha Hanım. Odada konuşalım Umut'la birlikte.
Olur.
Hastamızın rahminde ciddi bıçaklanmaya bağlı kesi ve yumurtalıklarında travmaya bağlı yapışıklıklar mevcut.
Doktor bey, ben bu tıbbi laflardan hiç anlamıyorum. Yani yapışmışsa ne oluyor?
Peki bu, bu benim çocuk sahibi olmama engel olur mu?
Olmaz canım. Olmaz değil mi doktor bey?
Böyle bir ihtimal söz konusu.
Yüzdesi nedir bu ihtimalin?
Bunu daha sonra araştırırız zamanı geldiğinde. Neticede
Yüzdesi nedir?
yüksek. Yani şimdilik sadece bunu söyleyebilirim. İmkansız diyemem ama mümkündür hiç diyemem. Üzgünüm, sizi bilgilendirmek görevim.